Tekrardan selamlar canlar. Biliyorsunuz ki sekiz gün içinde as on dört yıldız oldum. Bunu nasıl yaptım, neler yapıyorum, nasıl oluyor onu anlatacağım. Bu rank kasan arkadaşlarımız bu konuda çok büyük sıkıntılar yaşıyormuş. Hatta bana sen hilesin falan mısın diyenler oluyor. Benim hileyle yakından uzaktan bir alakam hiçbir zaman olmadı, olmayacaktı. Ben emektarım. <laughs> Ya şimdi şöyle bir şey var. Çabuk rank kasmak istiyorsan hasar önemli abi. Rankın en büyük şeyi, düşmanı hasardır.
I got supplies.
Hasar yazdıramazsan, yani ilaç yazdıramazsan rank kasmanın bir anlamı da yok, bir mantığı da yok. Yani normalde ilk hakkımı çok yoğun olan yerlere atlıyorum. Bir tane adamı kaldırmaya gönderiyorum. Orada bir kendini şey yapıyor. İsmini unuttum. Ee, nasıl söylerler? İlk hakkımı öldüğüm gibi hemen beni kaldırıyor, fazla adam azalmadan. Hemen çekiyor beni, alıyor. Diğer hakkımı da birazcık daha tepkimli oynuyorum. Sakin oynamaya çalışıyorum. Böylelikle win'e yakın oynuyorum ya da bazen win alıyorum. Böyle böyle derken yükseliyorum. He, eksi yediğim zamanlar olmuyor mu? Oluyor. Dediğim gibi en az eksi. En az eksi yiyeceksin. Ee, bir de ekibin önemli gerçekten. Ek-, ekibin katkısı burada çok büyük önemli. Önem taşıyor. Az önce Erengel'da da bir video çektim. Geçen gün vurduğumuz Araplar denk geldi. Yayıncı Araplar. Geçen gün vurmuştuk, yumruklamıştık. Aynı şekilde onlar yine denk geldi. Vurduk. Vurmamızla o diğer sefer de aynı şeyi yaşamıştık. Vurmamızla bütün harita, Arap'taki haritadaki bütün Arapların bize oynaması bir oldu. Ve ne hikmetse aynı şeyi az önce de yaşadık. Adamları vurduğumuz gibi bütün harita ciddi ciddi bize oynadı ya. En az iki ekip aynı anda bizi bastı. Hani bu Araplar son zamanlarda teaming girmeye başladılar. Özellikle Erangel'da çok var bu teaming. Onlar ya bir tek yayıncı kısmını söylüyorum. O videoyu da kesintili bir şekilde gö-, şey yapacağım. Paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Tabi isterseniz. Demek istediğim şu ki gerçekten oyun artık almış başını farklı bir yöne gidiyor. Zaten oyunun kendi bug'ları ayrı bir sıkıntı. Neyse. Rank öyle işte dostlar, dediğim gibi. Başta bir leşini yazdıracağım. Sonradan da tepkinli tepkinli oynayacağım. Cihazım iyi değil. Cihazın iyi olmayabilir. Ee, cihaz bu oyunun yüzde ellisi, yüzde yok. Cihaz bu oyunun yüzde yirmisi, yüzde otuzu internetin, yüzde ellisi de senin oynayışın, emin ol ki. O yönden kendine güvenmeniz gerekiyor. Kendine güvenmediğin mi istediğin kadar cihazın iyi olsun. Ölüyorsun ki her türlü ölürsün.
Bu kadar anlatma bitti. Yeter herhalde diye düşünüyorum. Yapılmayacak da bir şey değil ha. Basit aslında. Kendini kasmayacaksın ve rahat oynayacaksın. Bitti. Eksi yiyeceğim diye korkma. Korktuğun an yediğin aldır. O yüzden rahat oyna.
Marked a location.
Ya ben bir günde eksi yok. üç günde eksi altı yüze yakın yedim. Benimle oynayan arkadaşlar biliyor. İnternetin sıkıntılı olduğu zamanlar oldu. Bir de sağ olsun telefonum bir arıza verdi. O zaman ben ciddi ciddi eksi altı yüze yakın yemiştim. altı yüz diyelim yani yeridir. Oradan tekrar iki üç gün içinde vur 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 as on dört yıldıza kadar zar zor olsa çıktım. Şu an bu maçtan sonra nasip olursa as on dört yıldızız. Hadi bakalım. Ali Bin sevmediğim noktası ne abi? Eline silah alan pusuyor ya. Ha elime silah geçti diyen adam direkt koşup ananı avradını araba var. Bak mesela bir. Kim bilir nerede pusu. Çatışmaya gideceğim, arkamdan atacak mermiyi. Bak izleyin. Çatıyı gördünüz mü çatıyı? Bak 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 bak. Sen nasıl kaçarsın öyle ya? Çok yakında bir pusucu sesi alıyorum. Ha önümdeki ev. Bak bak.
I'm recalling a teammate. Teşekkürler.
Hadi bakalım Yasin.
Thanks.
Bak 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 bak. Hadi bakalım. Düş şuna.
Lan! Neler oluyor hayatta? <laughs> Bunlar hepsi gerçek olsa olsa. Lan can yok, kit yok, kit basayım ya. Yumruklayacaklar.
Please recall me. Marked a location. Awesome. Please recall me.
Kaldıracağım kanka. Seni kaldıracağım.
Got Please recall me.
Dostum kaldıracağım.
Kapanacak. Aman az kaldı.
Kanka kapanacaksa oraya gidemem ki zaten. Yetişemem yani, imkanı yok.
Marked a location.
Benim şu an oraya yetişme imkanım yok, onu söyleyeyim. Diğer adam gidiyor zaten, yakın ona. Ben yetişemiyorum kanka. Yetişebilsem biliyorsun. Adam var yanımda.
Oğlum adam var, sıkıştırdı beni. Haydi bakalım. Sen nerede öldün?
It is showtime.
Ben az önce vuran bir ekip var. Onları bitirmem gerekiyor yani. Bildiğin bitirmem gerekiyor. Ya. Biz Arap yayıncıları vurduğumuzda bütün Araplar bize oynadı anasını satayım. Siz şimdi oraya geçireni var ya ne yapsınlar.
Enemies ahead.
Gördüm gördüm gördüm. Ne yemedi? Hayır hayır, başka bir yerden. Abi kolsuzluğun da danikasını yaşadık anasını satayım ya. Neyse.